Ben uzay mühendisi Uğur Güven, Yüksek Uzay Mühendisi Uğur Güven. Aynı zamanda Türkiye'de öğrenciyken özellikle ilk yirmi beş yıl evvel sanırsam ilk internet yayını yapan kişilerden biriyim. İlk internet T V yayını, ilk internet radyo yayını yapan kişilerden biriyim. Dolayısıyla bu teknolojiyi çok iyi bir şekilde biliyorum. Şu an her ne kadar uzay konusunda çalışsam da gene de internet yayını yapmak isteyen insanlara zaman zaman profesyonel olarak da yardım ettiğim oluyor. Öncelikle bugün biraz e, online radyo kurmaktan ve internet radyo yayıncılığından bahsetmek istiyorum. Artık mevcut olan teknolojilerle on dakika içerisinde kendi internet radyonuzu kurabilir ve hemen yayına geçebilirsiniz. Bunun için öncelikle tabii ki çalacağınız müzik parçalarından hazır bilgisayarınızda var olması veyahut da başka sesli programlar yapacaksınız. Bunların da hazır kaydedilmiş olması lazım. Veyahut da canlı yayın yapacaksanız bunun için ekipmanınız olması lazım. Tabii en basitinden bilgisayarınız, mikrofonunuz e, muhakkak olması lazım. Canlı yayın yapacaksınız ama biz tabii ki yine de mini bir stüdyo ortamı olmasını tavsiye ederiz. Böylece karşınıza bir konuk alıp da bu şekilde canlı yayın yapabilirsiniz. Kendi evinizde de bunu yapabilirsiniz. Bir oda ayırmanız yeterli. Yeter ki yeterince ses yalıtımı olsun. E, mikrofon olarak da genel olarak hani en kaliteli olduğu için Sennheiser radyo mikrofonlarını kullanmanızı tavsiye ederiz. Şimdi bu altyapı hazır olduktan sonra geri kalanı internete basmak. Bu esasında olayın en kolay tarafı. Ee, internette e, radyo hosting, radyo yayıncılığı ya da online radyo e, sunucuları var. Bunlardan bir tane bir e, abonelik almanız gerekiyor. Çok da bir şey değil aylık, yani yüz lira, yüz elli lira, iki yüz liraya, iki yüz elli liraya. Hani kaç tane dinleyiciniz olacaksa ona göre paketleri almak mümkün. Genelde bunlar shoutcast teknolojisi üzerinden yapılıyor. Zaten şu an online radyolarının yüzde seksene yakın dünyada shoutcast üzerinden yapılan radyolar, yayınlar. Bu radyo paketine abone olduktan sonra ya da bir radyo sunucusuyla anlaştıktan sonra e, yapmanız gereken şey öncelikle e, yayına başlatmak. E, aslında bu da çok kolay. E, iki tür bunu yapabilirsiniz. E, eğer bilgisayarınızda Windows varsa e, Winamp'ın Shoutcast plugin diye küçük bir plugin var. Yani Winamp'ı biliyorsunuz, bu müzik oynatma programı. Bunu bilgisayarına kurduğunuzda, Shoutcast plugin'i de açtığınızda ister e, mikrofondan alınan sesi canlı olarak e, radyoya basabilirsiniz. İsterseniz Winamp'ta playlist oluşturup oynatacağınız şarkıları, programları, jingle'ları, fragmanları koyup bunları da belli bir sırayla e, yayına verebilirsiniz. Son derece kolay. Sadece bir ev bilgisayarı ya da küçük bir notebook olması ve iyi bir internet bağlantısı olması bunun için yeterli. Zaten sizin radyo hostingi hizmete aldığınız firma size muhtemelen bir audio player verecektir. Bir radyonuzu geri oynatabilmeniz için player verecektir. Bunu çok alırsınız. Herhangi bir web sitesine, kendi web sitesinize veya nerede yayınlamak istiyorsanız oraya koyduğunuzda o web sitesinden açan, o player'daki play tuşuna basan herhangi bir insan sizin o anda ister canlı olarak isterseniz playlist'ten yayınladığınız e, radyo yayınını çok rahat bir şekilde dinleyebilecektir. Yani bunun tamamı aslında setup'ı, her şeyiniz hazırsa on dakika içerisinde e, bunu yapmak e, mümkün.
Ayrıyeten dilerseniz e, radyonuzu Shoutcast direktörlerini, yani Shoutcast dizinlerini kaydettirirseniz e, sizin janradaki, yani sizin radyo mesela seksenli yıllar mı çalıyor, doksanlı yıllar mı çalıyor, ha, haber söyleşi mi, bu temayı kaydettirirseniz mesela o temada radyo arayanlar da sizin radyonuzu bulup e, bu şekilde dinleyebilirler. Farklı bu şekilde dünyada farklı yerlerden de e, dinleyiciler e, katabilirsiniz. Tabii buna ek olarak eğer yok ben hani bilgisayarımdan yayın yapmak istemiyorum, bunun için uğraşamam ama yine yirmi, radyom yirmi dört saat yayın yapsın diyorsanız da e, radyo hosting aldığınız sunucuya bütün sizin çalmak istediğiniz müzik parçalarını, radyo programlarını, sesli programları, sesli dosyaları, jingle'ları yükleyebilirsiniz. Gene burada iki tane seçenek var. Sunucuya yüklendiği için işte genelde beş gigabayt, on gigabayt yer olması yeterli. Çünkü o ses dosyaları olduğu için çok fazla yer tutmazlar. İsterseniz gene burada sunucuda bir playlist oluşturabilirsiniz. Playlist oluşturduktan sonra o playlist isterseniz sırayla çalar, istiyorsanız yok rastgele çalsın diyorsanız da rastgele çalmasını sağlayabilirsiniz. Ha bu arada yirmi dört saat bu sürekli hiç durmadan çalar, bitince tekrar başlar. Sonsuza kadar bu çalmaya devam eder. Ha bu arada ben arada canlı yayın yapacağım diyorsanız bu auto D J, otomatik D J fonksiyonunu durdurursunuz. Anlattığım teknikle bilgisayarınızdan Winamp Shoutcast ya da MacBook kullanıyorsanız e, B A T diye bir program var. E, bununla da e, bu yayını yapabilirsiniz. Canlı olarak yayını gönderdiğinizde gene canlı yayınınız duyulur. Canlı yayın bittiğinde stop'a basıp da tekrar otomatik D J'yi devreye soktuğunuzda gene hazır programları çalmaya devam eder. Yani bu şekilde iki dünyanın en iyisi sizde oluyor. Yani hem canlı yayın yapabiliyorsunuz hem de var olan programları çalabiliyorsunuz. Yok ben işi daha profesyonelce yapmak istiyorum diyorsanız, yani tam bir internet radyosu gibi kuracağım, küçük de bir stüdyom var diyorsanız Solea diye bir yazılım var. Solea yazılımını bilgisayarınıza kurup hani şu saatte şu çalsın, şu saatte haberler gelsin, şu saatte jingle meydana gelsin, şu saatte program bitsin, şu program başlasın gibi çok daha detaylı e, yayın listeleri hazırlayabilir. Bunu da sunucuya basabilir ve bu şekilde e, dinleyiciye ulaşabilirsiniz. Bu şekilde siz de hemen hızlı bir şekilde internet radyoculuğuna e, hemen başlayabilirsiniz. Yeter ki bilgisayarınız ve çalacağınız parçalar hazır olsun. Bu konuda bir destek isterseniz e, her zaman benimle temasa geçebilirsiniz. E, bu hizmeti profesyonel olarak da veriyorum. E, ayrıyeten de bu konuda amatörce uğraşanlara da normal destek de verebilirim. Teşekkürler.